Porsche!
Efendim?
Bizden eğitim videosu istediler.
Yapalım.
Tamam, yapalım. Ne gösterelim?
Top sürelim.
Tamam. Şimdi top sürmeyi göstereceğiz. Şimdi top sürmekte ben nasıl top sürüyorum? Mouse'la. Şöyle AD kullanmadan. Tamam, bu top sürmenin türleri var. Bir tanesi şu. Böyle hiç AD'ye basmıyorsunuz. Sadece W, koşma tuşu ve mouse'la hareket ettiriyorsunuz ve yönünüzü mouse kullanarak çeviriyorsunuz. İkincisi şöyle. Şimdi AD kullanıyorsunuz bunda ve AD'ye basarken aynı zamanda mouse'u da kullanabilirsiniz. O şekilde yönünüzü değiştiriyorsunuz. Örneğin A, W yapacağım. Bu tarafa giderken mouse'u böyle tutacağım ki aslında düz gitmiş olacağım. Ve şimdi böyle bu şekilde düz gidebiliyorsun. Böyle de düz gidebiliyorsun sadece mouse'la. AD yaparken AD'nin avantajı şu. Şöyle yapıyorsun ve görüş açını kendin ayarlayabiliyorsun yani. Nereyi görmek istediğini ayarlayabiliyorsun. Yani bir çalım tekniği. Mouse'un da avantajları var. Mouse'da da mesela bir anda dönebildiğin için rakip şaşırıyor yani. İkisinin de avantajlı yönleri var. Bu şekilde. Şimdi hem AD hem mouse da var tabii ki de. Yani mesela AD yaptınız. Bu tarafa dönmek istiyorsunuz artık bu yöne. Böyle giderken A'yı bırakıyorsunuz ve mouse'la kontrol ediyorsunuz gideceğiniz yeri. Bu da karışık türü. Şimdi bunların hepsini sağ tıkla yaptım ama bunların sol tıkla yapılanları da var. Örneğin Porsche şimdi bana gösterecek sol tıkla nasıl top sürülüyor.
Ben sağ tıkla sürüyorum, haberin olsun.
Evet. Şimdi oyunda herkes genellikle sağ tıkla topu sürüyor. Sol tıkla süren az sayısı. Ben de bilmiyorum sol tıkla nasıl sürüldüğünü. Yani böyle yapıyorlar falan filan. Hiç bilmiyorum, hiç denemedim ama siz sol tıkla daha rahat ediyorsanız sol tıkla sürebilirsiniz. Genel mantığı zaten aynı. Şimdi Porsche beni savun bakalım.
Tabii.
Mouse'la AD ile ve hem mouse hem AD ile deneyeceğim. Şimdi önce mouse'la. Şimdi böyle rakibi geçebiliyorsunuz. Mouse'la bu tarz yani. Fake'ler veriyorsunuz. Rakip tam bu tarafa döndüğünde rakibin bu tarafına kırıyorsunuz. Buraya döndüğünde bu tarafa kırıyorsunuz. Bir zaman sonra artık rakip buraya döndüğünde bu tarafa kırdığınız için rakip buraya dönmeye çalıştığında yavaşladığı için topu buradan döndüğünüzde sağınıza alıyorsunuz ve rakip sizin solunuzda burada kalıyor ve siz buradasınız, artık adam blok atıp geçebiliyorsunuz. Topa dokunamıyor. Olayı bu. Şimdi bir de AD ile deneyelim. İstedim. Yani AD ile de rakip tam bu tarafa dönükken mesela diğer tarafa kırıyorsunuz WD ile, WA ile kırıyorsunuz ters tarafına ve topu saklayıp düz sürmeye devam edip geçiyorsunuz rakibi blok atıp. Hem mouse hem AD, aslında ben az önce mouse da kullandım ama bir deneyelim mouse AD'yi.
Yani mouse AD'de böyle yani karışık. Yani genel mantığı rakibi arkası döndüğünde belli bir yöne döndürüp diğer tarafına dönmek. Tabii ki de rakipler bir zaman sonra belli bir seviyeden sonra nereye döndürmeye çalışıp diğer tarafa döneceğinizi bildiği için predict atabiliyor. Mesela Porsche sağa gidip solundan döneceğim. Evet, beyni yandı. <laughs> Tamam. Mesela Porsche sağa gidip solundan döneceğim.
Abi anlamadım.
Tamam, önemli değil. Yani demek istediğim şu.
Vallahi anlamadım. <laughs>
<laughs> Demek istediğim şu. Yani ben bu tarafa döndüğümde rakip benim bu tarafa döneceğimi bildiği için rakip aslında buraya hiç dönmeyip direkt beni buraya bekliyor. O yüzden çok fazla ezbere yapmayın. Yani sürekli sağ sol sağ sol değil. Bazen şunu kullanabilirsiniz bunun için. Mesela yaptınız, yaptınız, böyle yapıyorsunuz. Yani yaptığım şey ne? Şu. Bir sola sürdüm, sağa sürdüm, sola sürdüm. Sağa sürme fake yapıp bir daha sola sürdüm. Yani şöyle. Anladınız mı? Yani düz sürüyorum, sağ, sol yapıyorum. Rakip artık alışıyor beyni sağ ve sol yapacak. Aha diyor, şimdi sol yapacak diyor. Sol yapıyorsunuz, sağ yapıyorsunuz. Ve rakip sola gitmeye devam ediyor. Çünkü beyni uyuşuyor gibi bir şey yani rakibin. Bu var. Şimdi top sürerken genelde eğitim veriyorum. Bazen Discord kanalıma geliyorsunuz ve soruyorsunuz ve eğitim veriyorum. Ve yaptığınız şey şu oluyor genelde. Şu topu şöyle ya çok arkanızda kalıyor, klik kaçırıyorsunuz. Basmasana topa, dokunma. <laughs> Ya mesela klik kaçırıyorsunuz. Yani böyle sürekli aynı stabil basamıyor oluyorsunuz. Veya çok fazla basıyorsunuz yani. Altta zaten barda ne kadar basmanız gerektiği gözüküyor. Siz mesela çok fazla basarsanız veya az basarsanız arkanızda kalır. Çok basarsanız önünüzde kalır. Rakibin alması kolaylaşır. Yani tam iki ayağınızın arasında kalması lazım topun yani. Şöyle şu şekilde. Ve sürekli bunun için aynı derecede aynı anda basmanız gerekiyor. Ama bunu bana nasıl yapacağımı soruyorsunuz. Bunun belli bir yapılış noktası yok. Yani oynadıkça beyniniz alışıyor. Yani adamın kafasına nasıl eğim götürürsünüz FPS'te? Yani beyniniz gitgide alışır ve götürürsünüz yani. Bunun hani belli bir tekniği yok. Antrenman yani. O yüzden bunun için bir antrenman vereceğim şimdi size. Benim yaptığım antrenman mouse'la ilgili. Çünkü ben mouse dribble sürüyorum. AD kullanmıyorum. Ama siz eğer isterseniz bunu AD'ye çevirebilirsiniz. Ona göre uyarlarsınız. Şimdi mouse'da şöyle. Şu beyaz noktalar, çizgiler yani ve şu açık yeşil ve koyu yeşil her bir noktada dönüyorsunuz.
Dönüyoruz, dönüyoruz, bir daha dönüyoruz, bir daha dönüyoruz. Yine koyuya döndü, açığa döndü, beyaz, koyu, beyaz. Yani bu şekilde dönerek yavaş yavaş dönmeye alışacaksınız. Top ayağınızdan çok kaçıyorsa, ileri veya geri gidiyorsa ilk önce bu antrenman değil, şunu yapın. Sadece dümdüz karşı kaleye doğru sürün yani. Ayağınızdan kaçtığında topa yetişmeye çalışmayın. Mesela diyelim sürüyorum. Çok bastım. Durun, baştan. Yine aynı şekilde böyle topu süreceksiniz. Mouse sürerken, mouse dribble atarken dönme açınız çok fazla olursa rakibe yaptırmaya çalıştığımız şu harekette yavaşladığı gibi siz de yavaşlarsınız. O yüzden açılarınızı düşük tutacaksınız. Bu şekilde düşük açılar tutacaksınız. Anlatmadığım bir şey kaldı mı?
Bence kalmadı.
Yani ben <laughs> teşekkür ederim.
Harikasın.
Gel. Şaka yaptım. Hemen hemen geliyorsun.
Hayır gel.
Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Gel.
Hayır. Tamam şimdi başka ne gösterebilirim ya? Ne göstereyim?
Pas atma var işte. Koşu yapma falan. Topsuz oyun. Ya da defans falan.
Evet, blok da gösterebilirim. Doğru söylüyorsun. <laughs> Topu
<laughs> Nasıl ne güzel.
söylemedin ya ona göre. Topu eğer saklamak istiyorsanız bunu önceki videoda da anlattım. Yeni patch'ten sonra artık bu çok değişti. Yani böyle topu saklayamıyorsunuz. Çünkü top artık hitbox'ı değiştiği için yani burada sürerseniz sağınızda veya solunuzda mutlaka kaçıyor. Yani top sağınızdayken bak görüyor musun? Kontrol edemiyorum topu. Çünkü hitbox'ı küçülttüğü için orospu evladı. Bak top ayağımdan kaçıyor yani, anladın mı? O yüzden kontrol edemiyorsun. Ama siz edebiliyorsanız tabii ki de topu saklamayı deneyebilirsiniz. Genelde topu saklamak için şöyle yapıyorum. Eğer rakip sağımdaysa sola doğru gidiyorum. Ve rakip gitgide beni kovalamaya çalışırsa düz koşmak yerine mesela diyelim buradayım ve sola doğru gidiyorum. Eğer rakip düz koşup benim önüme geçmeye çalışmayıp benim peşimden gelmeye çalışırsa ben onu her türlü geçeceğim. Sonra düz koşarken bir anda böyle yaptığımda rakip buraya doğru koştuğu için yavaşlayacak ve arkamda kalmış olacak. Ama eğer yan koşarken bu tarafa önüme durursa, hızlı mı anlatıyorum?
O- Yo bence gayet iyi.
İyi mi?
Anlamayan anlamayan geri sarar izler yani.
Bence de yani bir şeyler anlatıyorum. Bildiğim için hızlı anlatıyor olabilirim, bilmiyorum. Şimdi başka çalım atmakta bir teknik daha var. Şu anda koşuyorum. Arkamda rakip. Şöyle döndüğümde mesela refleks gösteremeyecek bana. Bir daha yapalım. Tamam, bir daha yapalım.
Yani bu şekilde mesela buraya geldiniz, çok sıkıştınız. Rakibi böyle aynı şekilde yapıp bir anda arkasına döndürebilirsiniz. Zaten asıl amaç rakibi sizin gittiğiniz yöne doğru döndürmek olduğu için 90 derece. Rakip bunu hiçbir zaman yapmayacak çok yüksek elolarda. Genelde şöyle yapacaklar. Gitgide sizi bir yuvarlağın çevresinde kontrol etmeye çalışacaklar ve sizi buranın içerisinden kovmaya çalışacaklar genelde. Yaptıkları şey bu yani. Sen defans oynuyorsun. Doğru mu? Rakibin peşinden gitmiyorsun değil mi? Yani sonuçta rakibi dışarıya atmaya çalışıyorsun.
Yok, hayır.
Ama genelde bu videoyu izleyenlerin %95'i bu teknikler işe yarar yani. Diğerleri için de yüksek iyi oynayanlar için de direkt çalım atıyoruz yani. Mesela şöyle. Yani böyle yapıyor mesela ama zaten asıl amacınız sizin ileri gitmek. Yani ben buradan başladım ve ta ceza sahasının içine kadar girdim yani. Belli bir zaman sonra zaten siz çok oynadığınız için rakip sizden korkuyor ve bir anda baskı yapamıyor. Çünkü diğer tarafa o baskı yaparken ileri giderken diğer tarafa dönmenizden korkuyor. Her zaman arkadaşlarını bekliyor. Yani sizi yavaşlatmaya çalışıyor önünüzde kalarak yüksek ranklarda. Dribble bu kadardı. Gerisi şimdi şut çekmek adına bir şey göstereceğim. Şimdi şut çekerken falso veriyorsunuz vesaire, işte böyle mesela şuraya döndür. Sağdan sola bir kavis alıyor ve soldan sağa alıyor sağa döndürdüğünüzde topu. Şimdi şöyle bir vurmak var. Falsonun farklı bir yönünü göstereceğim. Şu an mesela hiç hareket etmeden vurduğumda kafamın hizasına gidiyor top. Ama mesela böyle vurup A yaparsam yine kafamın hizasına gidiyor ama falsoyu dışarıdan veriyor. Ben mouse'umu hiç hareket ettirmememe rağmen hafif bir falso veriyor. Çok az yani. Eğer D yaparsanız da çok hafif bir falso veriyor. Yani aslında topa vururken aynı zamanda sadece mesela yerinizde durup şöyle yapmak yerine şunu da yapabilirsiniz. Hafif sola çevirirsiniz ve aynı zamanda da A ile desteklersiniz falsonuzu. Çok düz ve yani normal verdiğiniz falsodan çok daha düz gidecek. Yani daha hızlı yerine ulaşacak ve daha az bir falso yapacak ama daha hızlı gideceği için yani bu işinize yarayabilir. Şimdi başka bir şey yok herhalde. Önceki videodaki şeyleri zaten anlattım. Bu yeni patch'te işte hitbox sorunuyla alakalı ve topu sürerken yavaşladığınız için belli teknikler geliştirdi yani insanlar. Bunların birkaçını anlatmaya çalıştım. Tabii ki de hepsini anlatmadım. Anlatamam da yani. Ama mesela topta arkanızdan rakip koştuğu için mesela yavaşlıyorsunuz.
Eğer önünüzde şunu da söyleyeyim yani önünüzde eğer rakip yoksa topu yani düz mantık yani topu ileri atıp koşabilirsiniz biri alamayacaksa daha hızlı gitmek için. Çünkü topu her sağ tık bastığınızda yavaşlıyorsunuz artık yeni patch'te. Bu kadar. Değil mi? Tamam.
Evet.